Evet hoş geldiniz çocuklar. Heyecanlı mısınız? Evet. İkinci takımımız çekiyor, bakalım. Evet, söyleyin kelimeyi. Hayat. Hayat. Bir düşünün. Oyun kahveniz başladı. Evet çocuklar, biraz sessizlik lütfen. Çocuğ Evet, söyleyelim kelimeyi. Eşek. Acaba eşekle ilgili ne şarkısı olabilir? Başladı süreniz. Arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eş, arkadaşım eşek. 哎，从诉讼。 mıydı? Sonsuza şarkısı o muydu? O zaman gösterinin sonunda hep beraber açıp söyleyelim mi onu? Tamam. Evet. <laughs> evet, kelimeyi Sonsuza diyenler bir alkışlasınlar. Vaktan <laughs> amca diyenler bir alkışlasınlar. Evet, Sonsuza'yı açıyoruz. <laughs> ahtılar olsun ya <laughs>